Şunu sormak istiyorum. Sel durumundan, taşkın durumundan bahsetmiştiniz. Tabii böceklerin bir kısmında yavru bakımı gibi bir davranış da gözlemliyoruz. Karıncalarda bu durum var mı? Özellikle bu sel durumunda yumurtalarla nasıl bir ilişki içerisinde oluyorlar?
Çok iyi yavru bakarlar. Ösosyal böceklerdir çünkü. Ortak yavru bakımı vardır. Yavrularını özel odacıklarda tutarlar. Pupaları, işte pupalardan çıkan sonra karıncaları. O pupalar, diyelim ki yumurtalar, pupalar ıslandı ya da nemlendi. Alırlar onları dışarıya çıkarırlar. Yuvanın dışına, güneşe kuruturlar. Sonra geri alırlar. Çünkü aşırı nemlilik onları öldürür. Ya da aşırı kuruluk yine onları öldürür. Bunu ayarlamak yuva içi atmosferi ayarlamakla ilgili. Şimdi buna biz sosyal homeostazis diyoruz. Hani bize homeostazis dediğimiz olay, değil mi? Vücut içi sistemlerimizin bir dengede olması. Yoksa ölürüz, hasta olup ölüyoruz o homeostazisimiz bozulursa. Benzeri durum onlarda var. Onu da biz sosyal homeostazis olarak adlandırıyoruz. Yuva içinin temizliği, atmosferinin dengede götürülmesi. Diyelim ki yağmur yağdı, çok fazla nem var. Yağmur girişlerini engellemek için şey yapıyorlar. İlk önce o delikleri kapıyorlar. Daha sonra yağmur bitti, açıyorlar bacaları. İçerideki fazla nem dışarı çıksın. Fazla nem dışarı çıktı, dengeye kavuştu. Tekrar kapatıyorlar. Bu denge önemli. Yani orada çünkü biliyorsunuz buharlaşarak su kaybetme onlarda en büyük problem. Büyük problem. Onu engellemek zorundalar. Onu da böyle. Yine bunlar da içgüdüsel tamamen. Yani aa şöyle yapayım, aa şöyle olmuş falan filan değil yani. Tamamen gen kontrollü, içgüdüsel davranışlar. Ve çok iyi bakıyorlar yavrularına, bakmak zorundalar. Bütün o bakıcıların hepsi de yine steril
Steril dişi.
şeyler, karıncalar. Yani aslında bir bakıma kendi klonlarına bakıyorlar. <laughs> Kendilerine %75 benzeyen klonlarına bakıyorlar. O partenogenetik üremeden dolayı onlardaki o. Şimdi şöyle genetik açıdan bakın siz kendinizi genetik bir yapı düşünün.
Sizin total genlerinizin %75'ini taşıyan bir birey mi istersiniz yoksa %50'sini taşıyan bir birey mi istersiniz?
Hani ilk etapta isteyeceğim kendime en çok benzeyenini üretmek olur.
Evet. İşte niye kısır işçiler gelişti bunlarda? Niye böyle bir şey var olayına böyle de bir yaklaşım getiren bazı araştırıcılar var. Diyorlar ki hatta bazı türlerde yuva içi bu şeyi, popülasyon dengesini işçiler yürütüyor. İşçilerle kraliçe arasında sürekli bir kavga var. Ve her zaman kraliçe galip geliyor diye bir şey yok. Bazı türlerde işçiler galip geliyor. Bu popülasyon oranını bu şekilde düzelterek kendi klonlarına yatırım yapıyorlar. Bu şekilde baktığınızda genetik açıdan doğru bir strateji. Çünkü öbür türlü %50 olacak.
Biz bu yayın öncesinde ekip olarak bir araştırma sürecine de girdik. Yani sonuçta en azından bizim bulunduğumuz binada entomoloji dersi 4. sınıfta veriliyor. 4. sınıfa gelesiye kadarki süreçte belli böyle öncül, en azından tanımak adına verilen dersler var. Fakat bunların dışında da bir okuma yapmamız illaki gerekiyor. Hazırlıklı olmak istedik. Bu süreçte de araştırırken şöyle bir araştırmayla karşılaşmıştık. Aslında bunu da bir yandan soru olarak iletmek istiyoruz. Afrika Matabele karıncalarının kolonisel hareketinde eğer bir uzvunu veya minimum düzeyde zarar gören bir birey varsa koloni içerisinde onu canlı tutmak için yuvaya taşıdıkları gözlemleniyor. Fakat birden çok uzvunu kaybettiyse, yani yaşaması adına geri dönülmez derecede zarar gördüyse onu geride bırakıyorlar. Aslında bu durumda birazcık içgüdüsel bir eleksiyon olarak değerlendirilebilir mi?
Şimdi tam olarak ona hani o araştırmayı, o şeyi açıkçası bilmiyorum. Fakat şöyle diyebilirim bu tür maternal davranışlara. Şöyle, yani kendi türünün acısına ortak olmak ya da ona işte bir destek sunabilmek gibi bu memelilerde de var. Aslında memelilerde baktığınızda diğer işte daha düşük düzeyli organizmalarda olduğu gibi aslında hayat şey acımasız. Fakat kendi işte türdaşlarına böyle bir şey de var. İşte ne bileyim yunuslarda da görebilirsiniz. Yaralanan yunusların işte diğer yunuslar tarafından Onlar da memeli biliyorsunuz. Yukarıya kaldırılarak işte hava almasını, o yaralı yunusun hava almasını sağlamak gibi bu tür şeyler görülür.
Son bir soruyu da ben size aktarayım. Aslında o son sorumuzda şöyle bir artık daha toparlar biçimde bir yaklaşım göstermek istedik. Birazcık daha etnobiyolojiye ağırlık vermek istedik. Aslında antik dönemde, özellikle Antik Roma'da yaşlı Plinius'un şeker hastalığı olan insanların işte karıncaların yuvalarının kenarına idrar yaptığını ve karıncalar eğer bu idrarı taşıyorsa onların işte şeker hastası insanı anlayabildiğine dair böyle bir genel bir düşünce vardı o zamanlar. Böyle bir öngörü vardı. En azından modern tıbba gelmeden evvel alternatif tıp olarak böyle bir yaklaşım vardı. Bu yaklaşım aslında birazcık da karıncanın fizyolojisiyle de alakalı elbette ama ne düzeydedir sizce? Yani bununla alakalı bir ilişkiden bahsedebilir miyiz?
Tabii ki insanoğlu çevresindeki organizmaları hep incelemiş, onların faydası, zararı vesaire, bu işte bitki de olur, diğer hayvan grupları da olur. Hep gözlem yapmış. İşte kimileri biliyorsunuz yine bazı karıncaları dikiş amaçlı açılan yarayı ısırtıp işte orada, çünkü kanca şeklinde onun şeyleri, mandibülleri ısırtıp orada bıraktırıp tekrar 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 yapıyor ve çok iyi şey kaynatıyor. Tabii orada salgı da var. Mandibül bezlerinden yapılan salgı da var. O da yardımcı oluyor. Aynı zamanda bir tür antibiyotik görevi de görüyor bence. Şöyle ki günümüzde çeşitli antibiyotik grupları karıncaların bu mandibüler <laughs> bezlerinden de üretilen şeyler var. Antibiyotik grupları da var. Çok inceliyorlar bu tür şey dirençli organizmaları. Çünkü her türlü işte ortamda yaşıyorlar. Her türlü ortamda yaşayan canlıların direnç mekanizmaları da çok güçlüdür. Bakıyorlar karıncalar çeşitli işte şeylere karşı, işte bakteriler, virüsler, mantarlar neyse onlara karşı bir koruyucu sıvı salgılıyorlar. Onları alıp onların bileşiklerini inceleyip bunu insanlara da uyarlayabiliyorlar. Yani yeni antibiyotik grubu, semisentetik antibiyotik ajanlar geliştirebiliyorlar. Bu açıdan hem hani karıncaların koloniyal hayatlarını incelemekte işte ekonomiye örnek olması açısından bu faydasını işte verebilirler insan toplumlarına, hem işte sağlık açısından tabii ki yine önem arz ediyor. Diğer bir önemi de biyolojik mücadele. Biyolojik mücadelede çok önemli gruplar var karıncalar arasında. Bunları da kıta Avrupası uzun yıllardır yaygın olarak kullanıyor.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bizim sorularımız bu kadardı şimdilik.
Rica ederim. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Harika bir söyleşiydi. Sizinle tanışmaktan mutluluk duyuyorum.
Bizler adına da çok değerli bir söyleşi oldu.
Çok keyif aldım. Lütfen bu güzel çalışmalarınızı devam ettirin. Sizlere bunlar gerekli. Hele ki bu zor günlerde, bu pandemi sürecinde çok çok önemli bir aktivite gerçekleştiriyorsunuz. Sizlere o açıdan da müteşekkirim. Teşekkür ediyorum tekrar.
Bizler sizlere müteşekkiriz hocam. Hani böyle bir dönemde elimizden geldiğince bilimsel sohbetlere en azından bilimle bizzat mikroskopun başında veya bizzat deneklerimizin, örneklerimizin başında olamasak da veya araziye çıkamasak da en azından bilimsel araştırmalara ve diğer disiplinlere bir şekilde bakış açısı, yeni bir pencere sağlamaya çalışıyoruz. Bu noktada bizlere katıldığınız, bizlerle birlikte yayın yaptığınız için tekrardan çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, memnuniyetle.
Genel bir duyuru kapsamında bizleri Instagram Huekog, Twitter Huekog ve www.ekog.org üzerinden takip edebilirsiniz. Sağlıklı ve bilimle kalın.